Lale Hanım'la ilgili tezimi bir daha böyle burada tekrarlıyorum. Bence 20 sene önce zaten liyakat olsaydı çoktan TFF'de hakemlere yön veren kişilerin başında gelmeliydi.
Hı hı.
Ve 20 senede de hakemlik müessesesinin kalitesi çok daha fazla yükselirdi. Olabilecek en kötü zamanda göreve getirildi ve bu 20 sene önceki birikimi 20 senede daha da geliştirdi. Birikimine sebep değil, yayıncı kuruluşta hakemlik kalitesini gösterdiği için. Bir kere ilkesel olarak bu görevi kabul etmemeliydi hiç. Çünkü yorumcuları MHK'ya getirmeyeceğiz diyen bir TFF'de bir kurumsal devamlılık olmalıydı. İki, Lale Hanım'la ilgili söyleyeceğim. Bence bir kere TFF Başkanı, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ve Yönetim Kurulu istifa etmeli zaten. Neden? Ya bir sezon içinde iki kere MHK Başkanı getiriyorsunuz. Birini başarısız bulup alıyorsunuz görevden. Görevden aldığına göre başarısız buluyorsun yani. İkinciyi getiriyorsunuz, hemen tartışılıyor. Demek ki siz seçmeyi bilmiyorsunuz. Siz yapmayı bilmiyorsunuz. Siz ülke futbolunu yönetmeyi bilmiyorsunuz. Kusura bakmasın. Mehmet Büyükekşi kusura bakmasın. Yani der ki ki Nihat Özdemir'den ben aldım bunu. Evet, o da onun için aynısı geçerli. Nihat Özdemir derse ondan öncekiler evet, eyvallah. Ve ne yapayım yani? Ya federasyon başkanlığı yaptı da Nihat Özdemir için çok mu iyi oldu Allah aşkına ya? Federasyon başkanı olmadan önce bir kere böyle kafadan mensubu olduğu camia Fenerbahçe'de çok daha itibarlı, çok daha saygı gören biri değil miydi? İki, <clears throat> futbol dünyasında da saygı gören biri değil miydi?
Tabii Nihat abi diye adlandırıyor herkes.
Yani işleri Serdar Ali ilk seçildiği zaman gitti şöyle abim böyle falan. Sonra en çok o eleştirdi. İyi Nihat Özdemir Serdar'ın, ben olsam ulan o fotoğrafı niye çektirdin o zaman diye çıkışırdım yani, anladın mı? Ama Serdar haklı eleştirilerinde. Yani ben fotoğraf çektirmedim, ben de aynı fikirdeyim Serdar'la.
Tabii tabii olabilir. Tarihin en başarısız federasyon başkanı olarak adlandırıyor Serdar Ali Çelikler.
Büyükekşi böyle devam ederse onu geçer. Ya iyi niyet yetmiyor işte. Ben dedim adam iyi niyetli, futbolu seviyor. Bunun şeyi yok. Zaten bunlar bir kriter değil ki getirmek için. Mesela bu tarife göre salt böyle aristocu mantıkla düşünelim. Babam da çok iyi niyetli. Babam bu futbolu çok seviyor. Babam bunlardan daha çok seviyor. Bayağı birincilik maçlarını kaçırmaz. Hatta bana kızar, bunu izlemek yerine gidip İngiltere izliyorsun falan. Ya başka dünyanın insanıyız baba oğul da olsak. Yani birindeki tempoya bak, öbüründeki diyemiyorsun. Şunu söyleyeyim. Lale Orta'nın istifa etmesi gerekiyorsa eğer halen öyle düşünüyorsa insanlar, federasyon başkanı da istifa etmesi gerekir. Yönetim kurulu da, çünkü iki kere MHK başkanı göreve getirdiler. İkisi de başarısız addedildi. O zaman siz çok daha başarısızsınız. İki kere başarısızsınız. Onu söyleyeyim.
Önce şunu söyleyeyim. Bir yayıncı olarak <clears throat> Lale Hanım'ın federasyonun binasından TRT Spor'da Özgür Buzbaş'a bağlanması, uzaktan bağlanması ben doğru bulmadım.
Çünkü farklı şehirlerde değiller. Arada da arabayla aşağı yukarı 15-20 bilemedin 25 dakikalık bir mesafe var.
Riva'yla
Beylerbeyi'nde veyahut da Riva'da tabii.
evet.
Yani Ayazağa'da neticede TRT Spor'un olduğu yer.
Ya fark etmez, en fazla bir saat işte yani.
Fark etmez yani en fazla 30 dakika akşamın bir saati olduğundan dolayı gece saat 22 trafik mırafik falan filan yok.
Evet.
Mazeret de yok yani. Doğrusu söylemek gerekirse yok.
Ha senin arabayla evet 15-20 dakika. Ben onu hesaplayamadım. Pardon, tamam şimdi anladım.
<laughs> Hayır, 15-20 dakika gerçekten öyle ya. Yani arada bir mesafe yok.
Peki tamam, neyse önemli değil ayrıntısı.
Şöyle söyleyeyim. Eğer böyle bir yayın planlanıyorsa, son anda böyle bir şeye karar verdiyseniz ne olursa olsun o yayında bence o masanın bir yerinde siz oturmalıydınız. Soruları o şekilde cevaplandırmanız daha sağlıklı olurdu. İkincisi, yazılı olarak yapmış olduğunuz açıklamayla o yayında yapmış olduğunuz açıklamalarda örtüşmeyen taraflar vardı. Niyet sorgulaması, iyi niyettir, kötü niyettir, o başka bir şey. Kimsenin kalbinin ne olduğunu herhangi bir şekilde sorgulamak benim haddim değil en azından. Ben öyle bir tavır içerisinde hiçbir şekilde olmadım. Ben uygulamada ne yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz bunu yorumluyorum, bunu eleştiriyorum. Doğru bulduğum tarafları ya da yanlış bulduğum tarafları dile getiriyorum. Baştan sona yapmış olduğunuz, ister niyetiniz iyi olsun, ister farklı olsun, ne olursa olsun o görüntüyü yayıncı kuruluştan bir yetkiliye atmanız, WhatsApp üzerinden bu görüntüyü VAR odasından hakeminizden talep ederek bu görüntüyü kullanmaları daha iyi olur, bu görüntüyü kullansınlar. Yoksa ben kendi programımda kullanacağım şeklinde böyle bir uygulamanız baştan sona yanlıştır. Yanlıştır. <clears throat> Kimse bunun bana doğru olduğuna inandıramaz. En azından benim doğru olmadığını düşündüğüm bir nokta bu. Sizin kendinize ait bir programınız var. Varsa ortada bir yanlış, yorum veyahut da görüntü konusunda bir eksiklik, siz kendi programınızda dile getirirsiniz. Kamuoyuna bu şekilde aydınlatırsınız. Siz artık beIN Sports'un bir yorumcusu değilsiniz. Siz bir MHK başkanısınız. Siz sadece Kasımpaşa Galatasaray maçından sorumlu bir MHK başkanı değilsiniz. Türkiye'de oynanan bütün liglerdeki bütün maçlardan sorumlu bir MHK başkanısınız. Sadece bir maçtaki görüntü eksikliği, olmayan bir görüntü üzerinden niyetiniz ne olursa olsun bir müdahaleniz var ise Türkiye'deki en alt liglerdeki bütün maçlarla ilgili o zaman müdahale etmeniz gerekir.
Katılıyorum. Çoğulculuk ilkesi bunu gerektirir.
Bakın dün bir radyo programında alt ligden bir teknik direktör telefon bağlantısıyla radyoda programa katılıyordu.
Verilmeyen bir penaltı üzerinden teknik direktör dedi ki maç sonunda dedi hakem kardeşimiz, ben de dedin iyi niyetli olduğunu düşünüyorum dedi. Geldi benden özür diledi dedi. Ben daha sonradan baktım, yanlış görmüşüm, özür diliyorum. Ben içeride değil dışarıda olduğunu düşünüyordum şeklinde bir ifadesi oldu dedi. Varın olmadığı alt ligde. Orada da şampiyonluk yarışında olan takımlardan bir tanesinin teknik direktörü. O hakemden de o maçtan da siz sorumlusunuz Lale Hanım.
Tabii. Kesinlikle.
Siz sadece Galatasaray'da Donk'un Zaniolo'ya yapmış olduğu müdahaleden sorumlu değilsiniz. Siz o zaman Fenerbahçe'nin Adana Demirspor maçında isyan etmiş olduğu, iptal edilen Mert'le ilgili olarak pozisyonla ilgili olarak da madem öyle Amerika'daki yayıncı kuruluş beIN Sports o görüntüyü özetlerinde kullanmadan önce bakın hakeminizin verdiği kararın eğer arkasındaysanız o zaman şunu söyleyecektiniz. Bunu büyütün. Mert Hakan'ın eline bir temas var. Hakemin vermiş olduğu karar doğrudur şeklinde kamuoyunu aydınlatmalıydınız. Yayıncı kuruluş üzerinden aydınlatmalıydınız. Yaptınız mı böyle bir şey?
Katılıyorum.
Yapmadınız. Neden sadece Galatasaray? Neden? Hiç kimsenin konuşmadığı Zaniolo, Donk pozisyonu ile ilgili olarak niye bir anda ortalığı ayağa kaldırdınız? Neden? Hiç kimse konuşmuyordu biliyorsun. Galatasaray kazanmıştı. Galatasaraylıların dahi bir reaksiyonu çok fazla yoktu. Niye yaptınız böyle bir uygulama?
Büyük ihtimal hani ders niteliğinde diğer hakemlere göstermek için iyi niyetle yaptıysa eğer, diğer türlü niye yaptığını hiç merak etmiyorum. Eğer iyi niyetle yaptıysa bu yüzden yapmıştır. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Bu şey çok tehlikeli. Televizyon yıldızlığı ile yani MHK, ben başkanlığı çok ters şeyler. Ya birinde sürekli halkın onayını almanız gerekir. Bu yüzden bazen böyle popülist davranmak zorundasınızdır. Yayıncılık için söylüyorum yani. Özellikle hakem yorumculuğunda. Öbürü öyle değil. MHK başkanlığı tam böyle sanal zekanın yapacağı iş. Ama bu şeyin değil. Büyükekşi'nin iddia ettiği hakemlerin atandığı sanal zeka var ya. O bayağı bir Alzheimer tedavisi olmayan. Bak şimdi bulunuyor. Bu arada onu söyleyeyim. Ben bu hastalıklara karşı son derece böyle duyarlıyım. Yaşı ileri insanlar için. Yeni deneyler yapılıyor. Bulunacak ama bu mesela onların hakem atadığı sanal zekada geçmez. Çünkü ya onun zaten geçmişi de kötü o sanal zekanın. Yani anlatabiliyor muyum? Çünkü sizin elinizde bu. Yani sizin elinizde her şey değersiz hale gelir.
Tabii siz veriyorsunuz. Evet.
Yani altın versek 2 günde o gümüş de değerli bir şeydir. Mesela neye örnek vereyim? Altın versem de tenekeye döner. O dediğim işte benim beğendiğim Felix hakemi getir. 2 haftaya bu Ali Palabıyık garantili garantili. Lale Hanım'ın da sorunu bu. Bak ne tartışmanız. Ben hiç aklıma gelmezdi 6 ay önce.
Böyle yatsam uyusam Lale Hanım üniversite hocalığı öğrenciler tarafından çok sevilen. Yıllar önce sırf bir böyle hanımefendi olduğu için hak etmesine rağmen Türkiye'de ve hakemliğin düzenlenmesinde hak ettiği mevkiye getirilmeyen trending topic olmuş. Nasıl olur abi bu kadıncağızın ne alakası var diye. Çünkü o öyle. Ya bu konjonktür bak doğru insan yanlış zaman. Şarkıları vardır öyle şiirler falan. Tam anlamıyla bu. Ya 20 sene önce getirecektin abi. Gelişecekti o. O sonra o şey dili reddedecek. Bak inan daha az küfür olurdu. Ya öyle bir nefret ortamı var ki. Ya bu 20 sene önce geçmiş olsun artık. Şu anda Lale Hanım gelir gelmez yıpratıldı. Kendi de yaptığı hatalar nedeniyle. Ben ona niye istifa etmesi gerektiğini söylüyorum Lale Hanım'a. Onun iyiliği için söylüyorum. Ama Türk futbolunun iyiliği için bu TFF ve bu TFF zihniyetinden acilen kurtulmamız gerekiyor. Ya ben bir kere Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın ünlü biri olmasını falan istemiyorum kardeşim. Marka değil, bana böyle parka değeri lazım. Yani parka böyle emek vermiş kişi anlamında. Ya bu alt kademelerden gelecek, yetişecek, her sene böyle raporlar sunacak, kafa patlatacak. İşte birazdan geçiyoruz. Ya bu Next Generation en iyi 19 yaş altı oyunculara zamanında böyle Batuhan Karadeniz girmişti.
Tabii La Gazzetta dello Sport'ta tabii.
Şimdi böyle Arda Güler girdi, hani isim başka seçen başka ama önemli. Ya bu çocuk bu kadar yetenekliyken şimdi anlatıyor. Baksana ya. Bizim sistemsizliğimiz ne gülünç hallere düşürmüş genç yeteneklerimizi diye. Hani anlatıyor hep kendi futbolculuğundan yaptığı hataları falan anlatıyor. Yani kendiyle de dalga geçiyor. O yüzden ben de anlatabiliyorum burada. Abi yani bunlarla ilgili mesela hakemlerle alakalı ortada bir rapor yok. Bir rapor yok ortada yani. Varsa da böyle sümen altı ediliyor. Kardeşim neden böyle oluyor? Bunlar niye hata yapıyor? Bir kere bunun incelenmesi gerekiyor. Ya bu kadar infial yaratan bir şey. Bir kere daha tekrar ediyorum abi. Gary Lineker Twitter'dan girse hani kendi bir ara haklı olarak trending topic oldu ya. BBC'nin yayın anlayışına karşı dik durdu falan.
Evet.
Onlar da düzeltti. Gary Lineker'a karşı tavrını düzeltti. Hata yaptıklarını kabul ettiler neredeyse. Abi adam baksa devamlı böyle Ali Palabıyık trending topic. İşte Zumbacı. Ne adamın adı?
Erkan Özdamar.
Ha, Erkan Özdamar mesela trending topic. Ama giriyorsun mesela Gary Lineker'ın yerinde olsan. Who is Erkan Özdamar? Girdin tamam mı? Bak girdin. Adamın zumba yaparken görüntüsü çıkıyor falan. Herkes ha ha ki Allah Allah. Niye Türkiye'de zumba öğretmeni? Hani anlatamazsın adama, anladın mı işte? Who is Ali Palabıyık? Herhalde ekonomi bakanı ya. Baksana bizim sterlin onların Türk lirası karşısında nerelere çıkmış. Allah Allah. Herhalde adama kızıyorlar. Yo. Hakem ya. Yani hakemlik yapıyor. Yani hakemlik görevi verilmiş. Abi işte o zaman zaten o Gary Lineker'ı anlatamazsan bağlantıyı kuramazsın abi. Şu artık adamların laflarını dışlamasınlar yani. Slaven Bilic diyordu ki yetkisi olanın bilgisi yok, bilgisi olanın yetkisi yok. Ya bu eski dönemde Roma'da yazılmış taşlara biliyor musun? Yapmak isteyen yapmıyor.
Falan filan öyle devam ediyor. Onun abi yuh artık ya, aradan Roma'dan sonra o Bizans oldu, biz aldık İstanbul'u, Osmanlı oldu, Cumhuriyet kuruldu, 21. yüzyıla girdik. Ta Romalıların yazdığı şeyi adam tespit ediyor ya. Sen futbol yönetiminde çağ dışısın işte, bunu kabul et ya. Bu şekilde yapmaya devam etme ya. Ya herkesi yıpratıyorsun kardeşim ya. Ben de çok iyi niyetle başlamıştım futbol yorumculuğuna biliyorsun ya. Çiçek çocuk gibiydim ben en başta. Evet böyle kılığımız kıyafetimiz o zaman da sert adamdık ama böyle değildik ya. Şimdi şey olduk ya, sert adamlardı. Şey nereden böyle ateş yontarlarda böyle Atilla İlhan'ın şiiri var. <laughs> Ahmet Kaya. Öyle olduk abi yani, bu nedir ya? Hakikaten her hafta bunlarla mı uğraşacağım ben ya? Ya yeter be kardeşim ya. Yeter ya. Ama ne alakası var abi sen? Yani iki kere MHK başkanı getiriyorsun. İkisi de tartışılıyor. Demek ki getiremiyorsun. E yapma federasyon başkanlığı. Yönetim kurulu üyeliği yapmayın abi. Ya şu tartışmalara bak. Şimdi tartışılıyor. Beşiktaş'ın Hatay ve Antep maçları sayılmasın talebi haklı mı? Mevcut kararın değişme ihtimali var mı? Şu ara var. Niye? Sosyal medyada çok tepki var. Organize oldu Beşiktaşlılarda. Mehmet Demirkol gibi Beşiktaş'ı tutmayan saygın bir yorumcu dedi ki aynı durumda Fenerbahçe olsaydı, aynı durumda Galatasaray olsaydı yine mi federasyon aynısını yapacak?
Ona gelmeden önce bak güzel değindin. Empati işte. Bak yani kendinizi Galatasaraylıların yerine koyun Fenerbahçeliler.
Ha işte ona oradayım ben.
Aynı durum Galatasaray'ın değil Fenerbahçe'nin bir maçında yaşanmış olsaydı ve Sabri Çelik MHK Başkanı, eski MHK Başkanı benzer bir müdahalede bulunmuş olsaydı tepkiniz ne olurdu?
Yakar yıkarlardı.
Reaksiyonunuz ne olurdu?
Yani söz olarak.
Yani aynı şekilde sosyal aynı olurdu.
Yani sosyal medyayı yakar yıkarlardı diyeyim.
Benzer hiçbir fark olmazdı. Fenerbahçe de bunu açıklama yapardı. Benzer tartışmalar yine aynı şekilde olurdu. Önemli olan nokta hangi takımın maçında müdahale olduğu değildir. Temel nedir? Temel onu aslında önemli olan noktayı vurgulamak lazım. Bu uygulama doğru mudur, yanlış mıdır? Yapılmış mıdır? Benzerleri daha önceden olmuş mudur, olmamış mıdır? En önemli nokta budur. Bu doğru değildir. Olmamalıydı. Oluş şekli bu olmamalıydı. Çünkü imkan başka bir şekilde elinde var. Nedir o elinde olan imkan? Kendisini ifade edebileceği, kararları konuşabileceği, ekrana görüntü getirebileceği bir alanı var yayıncı kuruluşta. MHK Başkanı'nın, Lale Orta'nın, sadece kendisinin değil daha önceden de Murat Ilgaz, Hugh Dallas beraberlerdi. Şimdi Lale Orta, Hugh Dallas beraber yapabildikleri bir ortam var. Ya da öyle bir ortam olmasa dahi kamuoyunu istediği anda istediği şekilde bilgilendirebileceği bir ortam var. O yüzden yanlış olduğunu vurguluyorum ben. İkincisi, siz daha önceden yayıncı kuruluşta çalışıyordunuz. Kamera açıları yeterli mi değil mi? Hangi statlarda nedir ne değildir? Özgür bir soru yöneltti ve bu sorunun karşısında da offside konusu vardı ya, Fenerbahçe'nin devre arasında tweet attığı, tepki gösterdiği, Alanyaspor maçındaki iptal edilen Rossi'nin golüyle ilgili olarak bir tarafta tartışmaların ekrana gelen VAR çizgisiyle birlikte tamamen nokta koyduğu bir pozisyon.
Alanyaspor'un attığı ilk gol maçın başında. Diğer tarafta Fenerbahçe'nin iptal edilen golün arasındaki görüntü farkı. Değil mi? Diğer tarafta soru işareti var.
Evet. Rossi'nin
Rossi. Ekrana çizgi gelse dahi diğer tarafta hala insanlar diyor ki kardeşim bu offside değil. Bizim golümüzü yedi hakem. VAR kafasına göre çizdi. Rossi aslında offside olmamasına rağmen golü hakem.
güven bir kere zedelenirse hiçbir şey olduğu gibi gözükmez.
Şimdi niye peki bu tartışma var? Niye ilk golle ilgili Fenerbahçeliler kardeşim bu gol aslında offside olmasına rağmen bize sırf bu operasyonu yapmak için o golü geçerli saydılar niye demiyor Fenerbahçeliler? Çünkü çizgi net çizilmiş, ayak offside'ı bozmuş, gol nizami, tertemiz bir gol. Niye Fenerbahçeliler kendi attıkları golün iptal edilmesine isyan gösteriyorlar? Kimin sorumluluğunda bu? Sahadaki hakemlerin, yani VAR'daki görev yapanların doğru düzgün açıdan verebilmeleri. Yetersiz mi? Yetersiz olduğunu açıklayın. Yetersiz olduğunu açıklayın, anlatın. Siz oradayken yorum yaptığınızda da benzer durumlar yaşandı. Bu ilk defa Fenerbahçe Alanya maçında olmadı. Siz MHK Başkanı olarak ilk göreve gittiğiniz anda hakemlerinizle bu konuyu konuşmalıydınız. VAR'daki hakemlerin kararlarının öncesinde sizi teknik olarak sıkıntıya sokan bir durum var mı diye bunun toplantısını yapmalıydınız. Sizi teknik olarak sıkıntıya sokan kamera açılarıdır. Lale Hanım, hakemlerinizin kararlarla ilgili olarak öyle mi böyle mi'nin dışında bir bölümünü de etkisinin almasının nedeni de budur. beIN Sports diyor ki kardeşim ben kamera sayılarını arttırırım. Teknik olarak arttırırım. Ama bunun da bir maliyeti var. Bu maliyetle ilgili olarak gelin beraber uzlaşalım. Federasyon peki bu konuda rıza gösteriyor mu? Kulüpler bu konuda rıza gösteriyor mu? Göstermiyor. Sen Real Madrid, Barcelona, Barcelona, Real Madrid ya da herhangi bir Şampiyonlar Ligi maçını izlediğinde adamın affedersin burnunun içindeki kılı görüyorsun ya. Görüyorsun abi telli oynadığında her türlü yüzündeki
Löw'ün maalesef görmüştük Dünya Kupası'nda.
her şeyi görüyorsun. Yüzünde ne var ne yok, ben var mı yok mu, çilleri var mı yok mu hepsini görebiliyorsun. Burada göremiyorsun öyle bir şeyi. Ona da ihtiyacımız yok zaten. Biz pozisyonları net bir şekilde kamuoyuna doğru düzgün bir şekilde görmek istiyoruz. Kamera sayılarını, hadi gel bakalım Şampiyonlar Ligi'nde belirli bir kriter söz konusu. O kriterin altında yayın yapabiliyor musun?
Bak, ligin değer...
Yapamazsın. Bu yayıncı kuruluşun suçu demiyorum ben.
Tamam, ben de onu açıklayacağım.
Bunun bir maliyeti var. Bu konuda siz yapın yapacağınızı.
Ligin böyle gerçek değerinin üzerinde bir miktara ligin yayın haklarını satarsan, tamam mı? O zaman da sana böyle gerçek, kaliteli, gerekli şeyi yapamaz. Yani ligin değeri ne kadarsa, bak gerçekçi olarak, mesela kurun değeri ne kadar, dolar kurun ne kadar, ne kadarsa o kadar. Onun düşmesi için önce gerçek değerini anlamamız gerekiyor tespit yapabilmek için. Ligimiz bu kadar para etmediği kesin.
10. sırada şu anda zaten.
Ligden Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş üçünden birini çıkar. Üçünden ikisini çıkarsan hiç yani.
Bir kere İstanbul derbileri olmayacak üçünden ikisi çıkarsa. Anladın mı?
Ya olamaz da zaten öyle bir şey de.
Ha o zaman
O da biliyorsun biz kendi maçımızı satarız, kendi yayın haklarımızı falan filan. Geçmişte onlar da oldu, olmadı.
tam da o böyle havuza ödedikleri parayı da etmediğini lig. O yüzden de adamların yatırım yapmadığını hepimiz biliyoruz Ersin'ciğim. Niye o dediğin açıları vermek için? Ha, sözleşmede varsa mümkünse alsınlar ve yapsınlar. Bir şey demiyorum. Aynı durumda ben olsaydım, bir ligi ederinin daha fazlasını alsaydım, daha sonra bunun karşılığının olmadığını fark etseydim, kazandıran bir karşılığının olmadığını, ya ben de derdim suyu bile az için. Hani günde 5 içiyorsan Ersin 4 bardak su iç falan. Öyle patronlar vardır biliyorsun. Hiçbir bir alta da yaramaz, hep başarısız olur.
<laughs>
O işler güçler de çok güzel o patron tipolojisini değil mi? Karikatürize eder.
Çok, çok.
O şey vardır.
Evet, evet.
Gözlerimin içine bak. Hani o bana konsantre ol falan.